Kanal 3'ü takip ediyor musunuz?
Kanal 3'ü takip ediyorum. İlimizin kanalı olarak. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. İlimizin haberleşme sosyal medyası olarak tabii ki sevinçliyiz, gururluyuz. 15. yılı da kutlu olsun diyorum, ne diyeyim.
Peki, severek takip ediyor musunuz? En çok hangi programını ya da haberini izliyorsunuz?
En çok başta haberler olarak takip ediyorum. İkincisi de kırsal kesimlerde, köylerde falan çekilen şeyler var ya. Şimdi Hamza Top yeni programlara başlayacak. Onları severim bak. Onları takip ederim. De işte akşamdan akşama genelde bunları seyrederim. Gündüz pek çalıştığımızdan dolayı seyredemiyoruz. Akşamları seyrederim.
Peki ana haberlerini seviyor musunuz? Haberlerini seviyor musunuz?
Tabii tabii tabii. Çok şeylerini seviyorum. Kanal 3'ümüzün 15. yıl dönümü 17'sinde herhalde. Hayırlı uğurlu olsun, kutlu olsun diyorum.
Vallahi genelde spor programı. Biz Afyon Spor sevdalısı olduğumuz için onu takip ediyoruz. Kimler var hafta sonu içi onu merak edip onu izliyoruz. Onun haricinde pek yayınları hitap etmiyor bazı yayınlarınız mesela. Belgesel ya tarzında olsun böyle. Mesela sade futbol olarak değil, diğer spor amatörler de yer versinler. Ne bileyim yani. Onun haricinde yöresel lezzetler konusunda bazen çıkıyor da tam yeterli değil bence.
Peki haberlerini takip ediyor musunuz? Haberlerini beğeniyor musunuz?
Vallahi beğeniyorum da şöyle. Şimdi bazen çekmiyor dediğimiz zaman ondan kaynaklanıyor işte. Afyon'un güncel haber. Genelde gazeteden bakıyoruz. Haberlerine fazla bakmadım işte, yalan söylemiyorum. Ama hakikaten yani şimdi biraz halkın içine inerse, şunu örnek veriyorum sadece futbol olarak. Statta görelim, röportaj yapsınlar. Halkın içine inmesini istiyoruz yani. Başka ne diyelim yani şimdi?
14 yıldır emin adımlarla yayın hayatında ve Afyonkarahisar'ın tek yerel kanalı olarak yer alıyor. 15. yılına girecek Kanal 3 17 Mart'ta yıl dönümünü kutluyoruz. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Tebrik ederim. Tabii memleketim için gurur verici bir Kanal 3 memleketimin en azından memleketim tanıtan bir basınımız var, bir yayınımız var. İnşallah daha iyi olur.
Bizim de yapabildiğimiz bir yardımımız olursa halk olaraktan bize yardımcı oluruz yani size. İnşallah ne bileyim yani tanıtım açısından bölgesel olarak yayın yapıyor şimdi. Eskişehir, Kütahya gibi bazen haberlerini izliyoruz da. Ne bileyim yani biraz daha ulusal tabii o da kapasiteye bağlı. İnşallah o da olur yani. Duamız olur yani. Ne diyeyim yani başka. Valla Allah nice nice yıllara nasip etsin. Daha iyi yani iyi yerlere gelsinler. Duamız olsun. Ne diyeyim size başka. Size de iyi yayınlar dilerim. Teşekkür ederim.
Evet, Kanal 3 haberlerinde olsun veya sosyal yaptırımlarında olsun izliyoruz. Ancak yani 14 yıl geçmiş demek ki. 14 yılda büyük hizmetler oldu Kanal 3'ün Afyon'a, çevresine, illerine, ilçelerine. Tabii ki insanlar daha çevresini, ilini iyi tanıması için Kanal 3'ün böyle aktif olması, daha aktif olması, daha böyle gezilebilecek, görülebilecek yerleri daha öne çıkartması veyahut da yapılan işleri günlük veyahut da işte çevreyle ilgili olsun, bu hızlı tren güzergahıyla olsun, otoyolla olsun, o tip bilgileri de güncelleyerekten insanlara vermesi. Bir de işte burası Afyonkarahisar olarak termal şehir olarak geçtiği için oradaki bölümleri de zaman zaman sık sık getirirse öne, hani bu günler geçici, sıkıntılı günler, hani oralara gelen insanların sayısının artması, ihtiyacı olanların da oralara gitmesini sağlaması için önemli. Kanal için yani Afyon'umuza, şehrimize güzellikler katmasını ve güzel yerlerini göstermesini, daha böyle mutlu ve geleceğe dönük olumlu olan şeyleri öne çıkartmasını. Tabii ki kazalar, belalar oluyor, olmuyor değil. Bunları daha az, daha olgunlukla karşılamasını dileriz. Bundan sonraki Kanal 3'ün yayınlarında da başarılar diliyoruz.
Peki severek takip ediyor musunuz? Haberlerini olsun, programlarını olsun.
Şimdi devamlı seyrediyordum. Bu ara işte şeyle haberleri birleştirirler TRT ile. O geçtiğimiz bu depremden dolayı falan orada birazcık karışıklık oldu. Gene normale dönmeye başladı şimdi. Gene seyrediyoruz yani. Güzel seyrediyoruz.
Bir de yıl dönümünü kutlarsak.
Evet, daha nice yıllara Afyon'umuza ve çevre illeri, dediğim gibi ilçelerimize daha mutlu yıllar görmesi için Kanal 3'ümüzün de bu hizmetleri daha da iyi günlerde devam ettirmesini dileriz.
Ediyorum efendim. Ediyorum. Devamlı izliyoruz. Arada bir başka kanal izliyoruz ama Kanal 3'teki programları daha ziyade yöresel programları çok takip ediyoruz.
Peki haberlerini seviyor musunuz? Günlük haberler oluyor. Onları takip ediyor musunuz?
Aktüel haberler olsun, spor günlük magazin gündem olan haberleri de takip ediyorum tabii ki. Yani bilhassa Afyon'umuzda olan bir takım olayları görmemiz, şey etmemiz bizim için çok faydalı oluyor tabii.
Afyonkarahisar'ın tek yerel kanalı ve 14 yıldır sağlam adımlarla devam ediyor ve 15. yılına girecek. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Daha uzun göre, daha böyle geniş kapsamlı yayınlar diliyorum.
Kanal 3'ün yıl dönümünü hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Başarılar diliyoruz.
Kanal 3'ün 15. yılı kutlu olsun. Sağlık, huzur, mutluluk diliyorum tüm halka, yerel halka da. Yani hep birlikte inşallah daha iyi günlere çıkmamız dileğiyle.
15. yıla giriyor. Esenlik, sağlık, huzur, mutluluk diliyoruz.
Tabii ki de bir Afyonkarahisarlı olarak ana haberleri akşamleyin Kanal 3'ten dinliyoruz.
Peki nasıl buluyorsunuz? Seviyor musunuz programlarını, haberlerini?
Ya yani şimdi seviyor musunuz derken Afyon Merkez, Afyonkarahisar ve bölgesel olarak haberleri almaya çalışıyoruz yani. Ulusal yayınlarda artık her zaman aynı şeyler dönüyor. Haberlerimizi alıyoruz.
Peki gelecek dönem için Kanal 3 hakkında neler düşünürsünüz?
Bilemiyorum ki neler düşünürüz yani.
Yani neleri yapsa daha iyi olur dersiniz?
Şu anda malumunuz internet çıktığı için, internet var ya artık TV izlemek evde biraz daha şey yani. Yok yani. Sadece haber olarak saatini kaçırmıyoruz. Haber saatinin haberine bakıyoruz. Başka bir şey yok yani.
14. yılını doldurdu, 15. yılına girecek 17 Mart'ta. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Ya Afyon'da, Afyonkarahisar'ımızda böyle bir kanal olması gurur verici bir olay. Yani de başarıların devamını dileriz yani Kanal 3'e ve ailesine.
Ediyoruz evet. Ama işte bulursak tabii ki ediyoruz. Bulamazsak da başka kanala atlıyoruz. Bazen çekiyor, bazen çekmiyor. Evet.
Peki en çok hangi yayınlarını takip ediyorsunuz? Haberlerini mi, programlarını mı?
Haberleri seyrediyoruz yani genelde. Yani genelde haberleri seyrediyoruz. Başka seyredeceğimiz bir şey yok. Depremzede olduğumuz için genelde bize ne lazım? Haber lazım. Haber olmadıktan sonra başka kanala atlamıyoruz. Yani diziler, müziler onları seyredemiyoruz. Ha işte memleketten haber gelirse onları seyrediyoruz. Başka yok.
Peki haberlerini beğeniyor musunuz? Severek takip ediyor musunuz?
Sürekli derse de yani arada sıra takip ediyoruz yani.
14. yılını dolduruyor, 15. yılına girecek Kanal 3. Bununla ilgili neler söylersiniz?
İnşallah yani 30. yılı da görürsünüz. İnşallah. Allah nasip ederse yani. Niye olmasın ki?
Ediyoruz.
Peki en çok hangi yayınlarını seyrediyorsunuz?
Ben yayın anlamanı açarım, haber dinlerim. Başka bir şey etmem.
Haberlerini severek izliyor musunuz peki?
Onu izleriz. İzler.
Tabii 215 devlette uydu yayınıyla bu yayını yapan Kanal 3'ü çok seviyorum. Çocuklarım da biri İstanbul'da, biri Burdur'da. Güncel şeyler olsun, spor olsun, diğer faaliyetler, Anadolu geleneklerimiz, şeylerimizle beraber. Yani ondan yatıp ondan kalkıyoruz. Yani sevgisi sonsuz. Efendime söyleyeyim Afyonspor'un ve bütün faaliyetlerini de şey olaraktan gösteriyoruz. Yani şöyle bir bakacak olursanız Türkiye genelinde hiç böyle bir kanal yok. İstanbul'da buna dahildir yani özel kanallar olarak değil ama bizim kendi memleketimize kendi plakamızı ablem olarak kullanıp 03 olaraktan şey olarak. İnşallah daha nice yıllara diyorum çalışanlarıyla beraber önce bütün çalışanlara Allah'tan sağlık, sıhhat, uzun ömürler diliyorum. İnşallah her şey daha güzel olacak.